Evet arkadaşlar, merhaba. Sizlerle Brawl PvP oynayacağız. PvP hiç oynamıyordum uzun zaman. Oynamıyordum PvP. Ama şimdi oynayacağız. Bayağıdır video çekmiyorum. Arkadaşlar, bayağıdır çekmiyorum. Bazıları bilmem ne zaman çekeceksin artık. Ne zaman, kaç gün geçti hala video gelmedi. Bulamadık diyorlar. Artık geldi bayağı çünkü çekemedim. Hastaydım. Bir de işlerim vardı. Tatile gittik. Ondan sonra okul var işte. 90 arkadaşlar başladı. Şunu söyleyeyim ki önce öyle başlayalım. 90 gün tatil olunca bedava videolarım gelecek. Herkes saldırıyor birbirine, ben de. Bir kişi öldürmüşüz şu ana kadar. Altta yazıyor. Canım çok az, kaç kaç. Abi kaç, abi kaç, koş koş. Çok az bir canım var. Gebertirim ha. Oha abi abi. Şaka yapmıştım abi. Şunu öldürdük. Öldüremedim. Ha, şimdi öldürdüm. Abi kaç, abi kaç, abi kaç, abi kaç. Gel lan. Neredesin? Amına sikerim seni. Siktir git. Siktir amına sikerim seni. Abi abi yapma abi. Al işte öldük ya. Amına sikerim. Şerefsiz. No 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 no. Ne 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 ne. Ne. Neredesin? Hop. Abi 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 yapma abi. Oo, 5 kişi öldürmüşüz. 5. Bir kere ölmüşüz. Abi abi abi. Yapma yapma. Canım az. Tamam, şimdi doldu. Gerçekten mükemmel bir şey. Oh, 6 kişi yaptım. 6 kişi ölmek istemiyorum. Hala bir. Skorum 5 arkadaşlar. Skorum 5. Gel lan buraya. Gelme. Ona saldır ona. Bana değil. O beni koruyor lan. Nasıl sen kime vuruyorsun? Oh, abi abi şaka yaptım abi. Ben ya vurmayın. Aman sikerim. Sen kimi öldürüyorsun? Yapma abi abi abi. Abi acı o da. Acı siktir git. Acımıyorum sana. Oha, tek öldü. Abi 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 skorum. Skorum altı, vurma. Vurma, ölüyorum. Gel lan buraya. Gel lan gel lan gel lan gel. Artık sen gel. Piskir pislik pislikler.
Aa, vallahi oyun zor ya. Oynaması da zor. Bir yandan şöyle vuruyoruz, bir yandan vuruyoruz. Yanlarımız dolu. Oyun zor vallahi ya. Bir el oynayacağız sadece. Bir el yeter bize. Oh. Geberteceğim sizi. Oha, 8 level yaptım abi, çok güzel oynuyorum. Evet, bitti. İlk elimiz bitti. Evet, play again diyelim hemen. Tamam, girdik. 6 kişiyiz. 16 kişi olunca oyun tekrar başlayacak. Şu ana kadar 9 kişi geldi. Abi çok eğlenceli Brawl PvP ya. Arkadaşlar ben Brawl PvP bayılıyorum. Ya şu 90 gün tatil olsa da istediğim kadar oyun oynayacağım. Bir sürü videolarım gelecek. Ama zaten yaza yaklaştık arkadaşlar. Yaza bayağı bir yaklaştık yaza. Yaz olsun karnemizi alalım. 90 gün tatil olunca arkadaşlar bayağı bir sevineceğiz artık. Artık ödev yok. Artık çalışma yok. Artık video var. Dun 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 dun. Oyunlar var. Ay, kitap. Ama ben kitap asla okuyacağım. Annem yine kitap oku diyecek ya. <laughs> Neyse, kitap okurum da o sorun değil. Kitap okumayı severim zaten. Ben kitap okumayı seven bir insanım. 90 gün tane olacak. Kaç tane videom gelecek siz bilmiyorsunuz. 200 200 200 tane gelecek videolarım. Tabii ki 200 değil de 19, 20, 30 falan. Yani ne kadar çekeceksem artık çekerim. Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın lütfen. 2000 like olursanız çok sevinirim. Abone de olursanız da çok sevinirim. Abone olursanız var ya, size saklambaca nasıl gireceğini gösteririm. Yeter ki abone olun. Çünkü ben sizi seviyorum. Ben çoğunuza mesela çoğunuza abone oluyorum. İnşallah siz de olursunuz. Abone olursanız da çok sevinirim. Ama çok sevinirim. Ama çok. Ben buraya niye çıktım anlamadım. Selam. <laughs> <laughs> Adamı korkuttuk amına koyayım. Ne haber? Kırayım mı? O tarafta giren bir smoke. Maskara. Abi adam düştü ya. Çocuk bana vallahi. Vallahi. Beyler gelin bedava. Burada durabilirsiniz. Burada sana bir şey söyleyeceğim. Ben burada çişimi yapacağım. Sonra git, tamam, ben çişimi yapayım şurada bir. Abi ben burada çişimi yapayım. Piş piş, dur lan dur. Bekle. Piş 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 piş. <laughs> Adam beni görmedi. Orada mı? Oğlum ben de düştüm bunu. Hop şuradan atlayamadım. İmdat kurtarın. Tamam, tamam. Adamlar geliyor. Adamlar gelecek. Geliyorlar. Aha, geldi. Bir tane geldi. İmdat. Gelme. Ben burada çişimi yapıyorum. Piş. 14 kişi olduk. Hayır, hayır, hayır. Ne var? O sen güzelsin. Git lan buradan pislik. Bakma. Sen kime bakıyorsun?
Arda.
He.
Hadi ödevini yap.
Tamam. Geliyorlar. Ne musunuz? Pislikler. Aha geliyor geliyorlar. <laughs> Beni bulamadılar gey. <laughs> İşte adam yani. Arkadaşlar ben başladı. Video durdursam mı? Anne tamam be. Gelirim. Geliyorum dur. Şu el bitsin. Videoyu bitireceğim zaten. Abi siktir siktir vurma. Abicim yok abicim az vurmayın vurmayın. Oyun zor. Bir kişi öldürdük şu ana kadar. Yapma. Yapacağım seni. O ikisi. Abi abi. Ben kaçarak savaşırım. Koş lan koş. Koş. İki kere basıyorum. Koş. Koşmayı şimdi öğrendi. Hop. Ya. Hop. Lan amanı sikerim. Gel lan buraya. Hu.
Ben size yardım ediyorum. Ah. Bir iki tane adam öldüm, bir iki kere öldüm ben. Acımam. Oha abi kaç vuruyorsunuz ya? Vurmayın lan, vurmayın lan. Bir kere de vurmayın şerefsizlik. Git buradan pislik. Oha tamam abi abi abi. Abi çabuk gel. Gel lan buraya. Gel lan şimdi geberteceğim. Hayır, hayır, hayır. Anne geliyorum, tamam şu el bitsin. Anne tam dur, video çekiyorum, videom zaten bitecek. Bir el daha oynayayım. Geliyorum, videoyu da bitireceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Okay. Sen kimsin lan? Abi, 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 abi. Al işte ya. Abi, abi öyle. Sen kimsin, saklanıyorsun lan burada? Ağzını saklanamam. Lan hayır, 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 git, git. Oh. Abi, abi yapmayın ya. Oha, oha, canımı bitirdiniz. Amanı sikeyim beni şerefsizleri. <laughs> Abi çok korkunç. Abi korkunç be. Korkunç, korkunç, korkunç. Oh, geliyorum sizi öldürmeye. Dun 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 dun. Heyecan şarkısı yaptım valla. Heyecan şarkısı tam. Arkadaşlar video bağcık yapalım hemen. Lan çekilin, vuramıyorum. Ha, tamam. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.